Değerli izleyicilerimiz, belediyelerde bugüne hoş geldiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Urla'nın tarımsal ve gastronomik değerlerini güçlendirmek için harekete geçti. Başkan Doktor Cemil Tugay, ilçenin zeytincilik, bağcılık ve agroturizm potansiyelini destekleyecek projeleri duyurdu.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, ilçelerde tarımın güçlendirilmesi adına başlattığı koordinasyon toplantılarına Urla ile devam etti. Tugay, Urla'nın bağcılık, zeytincilik ve gastronomi gibi alanlarda dünya çapında markalaşmış değerini destekleyecek çalışmalar yapılacağını vurguladı.
Yani zeytin konusunda yapılmış, Türkiye'de yapılmış en iyi toplantıyı, en iyi festivali, en iyi buluşmayı, en iyi yarışmayı burada yapabiliriz yani. Agroturizm için İzmir'de bana bir yer bulun deseniz ilk önce burayı düşünürdüm. Evet. Burada mutlaka bir kompost tesisimiz olmalı, mutlaka olmalı. Bunun için derhal bir yer bulmalıyız ve orada kompost üretimine geçmeliyiz.
Tugay, Urla'da tarımsal verimliliği arttırmak için yapılacak çalışmalara değindi. Kompost tesisi kurulması ve üretici pazarlarının yaygınlaştırılması planlarıyla Urla tarımının yeniden canlandırılacağını belirtti. Ayrıca Urla'nın gastronomi ve agroturizm potansiyelinin daha da geliştirilmesi hedefleniyor.
Konak Belediyesi kadın sağlığı önemini vurgulayarak meme, rahim ağzı ve kalın bağırsak kanserinde erken teşhis için ücretsiz taramalar başlattı. Kadınlar belediyenin sunduğu servislerle Ketem'e ulaştırıldı.
Konak Belediyesi, meme, rahim ağzı ve kalın bağırsak kanserlerine karşı ücretsiz tarama seferberliği başlattı. Ketem işbirliğiyle gerçekleştirilen taramalar otuz yaş üstü tüm kadınları kapsıyor. Kadınlar bağlı oldukları muhtarlıklara başvurarak tarama programına katılabiliyor. Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu, erken teşhisin önemine vurgu yaparak Konak'ta kadınların sağlığı önceliğimiz, hiçbir kadının bu önemli tarama fırsatını kaçırmamasını istiyoruz dedi. Taramalar belediyenin ücretsiz servisleriyle Ketem'e taşınıyor. Taramalara katılan kadınlarsa hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirerek tüm kadınlara çağrıda bulundu. Kanserle mücadelede erken teşhis hayat kurtarır, kendimizi önemseyelim.
Kuşadası bu yıl üçüncü kez düzenlenen Sokak Festivali ile müzik, sanat ve gastronomi ile dolu üç gün geçirdi. Festival, Dünya Şefler Birliği'nden aldığı akreditasyonla uluslararası bir başarıya imza attı. Renkli kortejlerle başlayan festivalde lezzet ve eğlence zirve yaptı.
Kuşadası Belediyesi ve KUSAV işbirliğiyle düzenlenen üçüncü Kuşadası Sokak Festivali karnaval havasındaki kortej yürüyüşüyle başladı. Ayhan Sicimoğlu'nun katkılarıyla yapılan festival şehirde müzik, sanat ve eğlenceyi bir araya getirdi. Necati ve Saykolar konseriyle ilk gün coşkuyla tamamlandı. Festival gastronomi alanında uluslararası bir başarıya da imza attı. Dünya Şefler Birliği Kuşadası Sokak Festivali'nde akreditasyon vererek festivali dünya çapında tanıttı. yedi ülkeden ünlü şeflerin katıldığı etkinliklerde Akdeniz mutfağı teması büyük ilgi gördü. Lezzet duraklarında sunulan İspanya'nın tapasından Türkiye'nin hünkâr beğendisine kadar birçok yerel tat katılımcılardan tam not aldı. Festivalin son gününde beş bin kişilik dev keşkeğin hazırlanışı büyük ilgi topladı. Üç gün süren etkinlikler boyunca müzik, dans ve gastronomi bir araya geldi. Türk ve Fransız şeflerin gerçekleştirdiği salyangoz düellosuysa eğlenceli anlar yaşattı. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, festivalin uluslararası tanınırlık kazanmasından duyduğu mutluluğu dile getirerek emeği geçenlere teşekkür etti.
Balıkesir'de uzun süredir hizmet bekleyen Atatepe Karma Sanayi Sitesi'nin sorunlarına çözüm bulundu. Büyükşehir Belediyesi üç bin yüz metrelik yol yapımına başladı.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi otuz yıldır hizmet bekleyen Atatepe Karma Sanayi Sitesi'ne el attı. Belediye Başkanı Ahmet Akın, esnafın yaşadığı sorunları dikkate alarak üç bin yüz metrelik yol yapımına başladıklarını açıkladı. Planlama ve fizibilite çalışmaları üç dört ay gibi kısa bir sürede tamamlandı. Başkan Akın, borç yüküne rağmen yatırımların sürdüğünü vurgulayarak Atatepe Sanayi Sitesi'ne altyapı, yol ve doğalgaz hizmetlerini getiriyoruz. Balıkesir'i büyükşehir kimliğine uygun hale getirmek için çalışıyoruz dedi.
Vatandaşımızı Balıkesir'e, dışarıdan gelenleri de Balıkesir'e yatırım yapmalarını istiyoruz. Ancak yapılan yatırımları da Balıkesir'e katma değer kazandıracak bir rant kapısı olmaktan bırakıp gerçek anlamda işini yapacak insanlarla buluşturmak istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim, uzun yıllardır çözülemeyen sorunu çözmeye kararlıyız. Hayırlı uğurlu olsun. Kazancınız, bereketiniz bol olsun başkanım.
Sanayi esnafı ve Balıkesir Ticaret Odası yetkilileri yapılan çalışmaların bölgeye can suyu olacağını ve istihdamı arttıracağını belirtti. Atatepe için büyük bir adım atıldı diyerek Başkan Akın'a teşekkür ettiler.
Karşıyaka Belediyesi park ve bahçeleri süsleyecek mevsimlik çiçekleri artık kendi serasında üretecek. Onarılan serayla hem tasarruf sağlandı hem de hizmet kalitesi arttırıldı.
Karşıyaka Belediyesi, Örnekköy şantiye tesislerindeki serayı yenileyerek çiçek ve bitki üretimine başladı. Fırtınada hasar gören sera onarılarak modern bir üretim alanına dönüştürüldü. Sarı papatya, lavanta ve ardıç gibi çalı bitkileri çelik yöntemiyle çoğaltılacak. Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, üreten belediyecilik anlayışıyla hem tasarruf ediyoruz hem de yeşil alanlarımızı güzelleştiriyoruz. Daha yeşil bir geleceği hep birlikte inşa edeceğiz dedi.
Sevgili izleyicilerimiz, belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.